Milyarlarca Hristiyan nasıl oluyor da iki bin yıl önce tek tanrıcı bir toplumda yaşamış bir Yahudinin, yani İsa'nın Tanrı olduğuna inanıyorlar? Peki siz hiç İsa'nın Tanrı olduğu inancının tam olarak neye dayandığını merak ettiniz mi? İsa gerçekten Tanrı mıdır? Müslüman kardeşlerimizin haşa İsa Tanrı'dır demek Allah'a şirk koşmaktır dediğini duyar gibiyim. Lakin Kur'an-ı Kerim bile İsa'yı Allah'ın kelamı ve ruhu olarak adlandırarak onu diğer bütün peygamberlerin ve yaratılmış canlının üzerinde eşsiz bir şahsiyet olarak belirtir. Ya İsa sandığımızdan çok daha fazlasıysa? Peki ya kutsal kitap İsa hakkında daha fazlasını söylüyorsa? İsa ya gerçekten de Tanrıysa? Bundan nasıl emin olabiliriz? Esenlikler sevgili kardeşler ve dostlar. Benim adım Rabinnoz. Ben bir Hristiyan kilise pastörü ve kutsal kitap öğretmeniyim. Bugün sizlerle bir insanın hayatında karşılaşacağı en derin ve en önemli sorunun cevabını kanıtlara dayalı olarak arayıp bulacağımız bir yolculuğa çıkıyoruz. Yeşua'nın, yani İsa'nın kim olduğu. Bu keşfi İsa'nın gerçek ve eksiksiz kimliğini doğrudan Tanrı'nın ilahi gücüyle koruduğu kutsal yazılardan açığa çıkarak yapacağız. Her bölümde kutsal kitaptaki Musa ve Davut gibi tüm peygamberlerin, Yuhanna ve Pavlus gibi tüm elçilerin ve bizzat İsa'nın kendisinin tanıklığıyla İsa'nın tanrısal doğasını ve kimliğini ikna edici ve bilgilendirici bir şekilde göreceğiz. Ve bunun da bizim hayatımızdaki anlamını beraber derinlemesine düşünüp değerlendireceğiz. İncil'de İsa'nın kendisi öğrencilerine şu hayati soruyu sordu. Halk insanoğlunun, yani İsa'nın kendisinin kim olduğunu söylüyor. Siz ne dersiniz? Sizce ben kimim? Farklı çağlarda, farklı toplumlarda insanlar bu soruya çeşitli cevaplar verdi. Tıpkı bugün bizim ülkemize de farklı seslerin yükseldiği gibi. Peki ya siz? İşte sizin kişisel olarak kendiniz için bu soruya vereceğiniz cevap sizin bütün hayatınızı, ahiretinizi ve ebediyetinizi belirleyecek bir cevap olacaktır.
Günümüzde ve tarih boyunca İsa'nın kimliği üzerinde pek çok farklı görüş ve yorum ortaya sunmuştur, değil mi? Bazılarına göre o sadece iyi bir öğretmen, bazılarına göre devrimci birisi, bazılarına göre mucizeler yapan bir adam, bazılarına göre ise sadece bir peygamberdir. Tarihte kendisinin kimliği hakkında bu kadar tartışılan başka hiçbir kişi yoktur. İşte tam bu nedenle bu program serisi boyunca İsa'nın kimliğinin ve doğasının gerçekte ne olduğunu doğrudan kutsal yazıların aydın, aydınlatıcı rehberliğinde keşfedeceğiz. Böylece İsa hakkındaki yerleşik geleneksel düşüncelerimizi gözden geçirerek kutsal kitabın bizzat sunduğu delillere odaklanabileceğiz. O yüzden kanala şimdi hemen abone olun ve bildirimleri açın ki İsa'nın tanrılığını kanıtlayan bu bölümleri kaçırmayasınız. Bu kapsamlı seride İsa'nın tanrısallığının ve ilahiyatının kutsal yazılarda nasıl adım adım ve hayranlık uyandırıcı bir şekilde ortaya konduğunu ayrıntılarıyla birlikte inceleyeceğiz. Her bir bölümde teker teker ele alacağımız bazı başlıklardan sizlere birkaç örnek vermek istiyorum. Mesela üçlü birlikte İsa'nın tanrılığı, yaratıcı olarak İsa'nın tanrısal kimliği, yaptığı işlere göre İsa'nın tanrısallığı, Matta, Markos, Luka ve Yuhanna müjdelerinde İsa'nın tanrılığı, elçilerin mektuplarında açığa çıktığı üzere İsa'nın tanrılığı, İsa'dan önce gelmiş bütün peygamberlerin yazılarında İsa'nın tanrısallığı, mezmurlarda yani Zebur'da İsa'nın tanrısallığı, eski antlaşmadaki teofaniler ve peygamberliklere göre İsa'nın tanrılığı, eskatolojik olarak İsa'nın tanrılığı ya da ünvanlarına dayalı olarak İsa'nın tanrılığı gibi daha pek çok farklı yönde İsa'nın tanrısallığını kanıtlayan delillere bakacağız. Her bir bölüm için sizlerle o bölümde işlenen konuyu kapsayan teolojik notlar paylaşacağım. Kardeşler, bu notlar İncil seminerleri düzeyinde notlar olacak. Sonuçta ülkemizde her kardeşin yani bir İncil seminerine gitme fırsatı olamıyor, değil mi? O yüzden Rabbin lütfuyla bu programın sonunda ulaşmayı arzu ettiğim önemli bir hedefim de şu. Kutsal yazılara göre İsa'nın tanrılığı konusunda bir arada ve Türkçe olarak bulunan en kapsamlı kaynağı oluşturmak. Her bölüm için sunacağım ve P D F olarak ücretsiz bir şekilde sizin indirebileceğiniz bu notları da nihayetinde bir kitap haline getirmeyi planlıyorum. Böylece hem kiliselerimizdeki kutsal kitap çalışmalarında kullanılabilecek hem de İsa'nın gerçek kimliğini ve doğasını öğrenmeye meraklı halkımızın başvurabileceği hem görsel hem de yazılı, düzenli ve zengin bir kaynak meydana gelmiş olacak Rab dilerse.
Bununla birlikte gerçekleştirmeyi arzu ettiğim bir diğer önemli adım ise şu. Her bölümün ardından o bölümde ele aldığımız konu hakkında sizlerle hem YouTube platformunda hem de X'te yani Twitter üzerinden canlı ve interaktif bir sohbet yayını yapmak. Böylece sizler de hem sorularınızı, yorumlarınızı hem de tartışmalarınızı paylaşabilir ve bu yolculukta birbirimizi güçlendirip bina edebiliriz. Mesih'teki değerli kardeşlerime de yürekten bir davetiye ve açık kapı bırakmak istiyorum. Eğer İsa'nın Tanrılığını ele alacağımız bu anlamlı çalışmanın bir parçası olmak isterseniz başımın üzerinde yeriniz var. Belki de İsa'nın Tanrılığının belirli bir yönünü kendi özel çalışmalarınız ve ilgi alanlarınız doğrultusunda öğretmek isteyebilirsiniz. Bu felsefi, arkeolojik, teolojik, bilimsel, mantıksal veya tarihsel bir yaklaşım olabilir. Sonuçta hani benim de her alanda sağlam ve kapsamlı bir eğitim verecek seviyede uzmanlığım yok. O yüzden Rabbin sizi eğittiği alanlarda hem ülkemiz hem de Türkçe konuşan tüm halklar için amaçladığımız bu programı Tanrı'nın size verdiği armağanlar ve donanımla daha da zenginleştirmek ve derinleştirmek isterseniz lütfen benimle irtibata geçin. Rabbin yüceliği için beraber omuz omuza veririz. Amin. Bir sonraki bölüm serinin ilk videosu olacak ve aynı zamanda en kritik bölüm olacak. Çünkü o videoda İsa'nın tanrısallığını, İsa'nın tanrılığını kutsal yazılarda açıklandığı gibi doğru ve tutarlı bir şekilde anlayabilmemiz için benimsememiz gereken bağlamı ve bakış açısını ele alıp öğreneceğiz. Bu önemli başlangıcı sakın kaçırmayın. Çünkü bir sonraki bölümlerde kutsal yazılara göre İsa'nın tanrılığını ele aldığımız farklı yönleri doğru bir şekilde anlayabilmemiz ve görebilmemiz işte bu bağlamı ve bakış açısını öğrenmemize dayan, dayanmaktadır. Hepinize gösterdiğiniz değerli ilgi için içten, en içten teşekkürlerimi sunarım sevgili kardeşler ve dostlar. Bu program, program hakkında ben de en az sizin kadar heyecanlıyım. Özellikle son bir yılda İsa'nın tanrılığını ele alma, ele, ele almamı istediğiniz birçok istek attınız bana. İsa, kutsal yazılar gerçekten İsa'nın tanrılığını bize gösteriyor mu? İsa kendisinin tanrı olduğunu iddia etti mi? Gibi bu şekilde farklı konular konusunda çok istek aldım video yapmak için. O yüzden bu video serisi için gerçekten heyecanlıyım ama siz de lütfen düşüncelerinizi ve sorularınızı paylaşmaktan çekinmeyin. Ve kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki kutsal yazılara göre İsa'nın tanrılığının kanıtlarına bakacağımız hiçbir bölümü kaçırmayasınız. Bir sonraki videoya dek Tanrı'nın sonsuz lütfu, derin esenliği ve vahiy ruhu sizlerle olsun.